Evet, YouTube'a atacağım için şöyle bir başlangıç yapalım.
Abla ya. Hi YouTube.
Şimdi <laughs> 20 kişi falan izler YouTube'da da yeter. Evet. Şimdi yeni bir oyun oynuyoruz. İsmi Amenti. Gördüğünüz piramitlerin içine girip gizem çözeceğiz.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Güzel bir korku oyunu. YouTube. Hadi bakalım. New game diyorum. Biraz oyunu buradan kısacağım. O yüzden TeamSpeak'teki arkadaşlarımız yüksek sesle konuşsun. Ben şöyle size de düşüneyim.
Tamam.
Evet. Arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah bugün şu piramitlerin içine gireceğiz. Yayında en ufak bir drop olursa lütfen söyleyin. Alt F4 atıp direkt oyunu iade ederim. O zaman başlayalım. Gazeteci olduğumuz kesin bilgi mi?
Galiba.
1979'dayız. Hı. Ya bana hep piramitler aşırı korkutucu gelmiştir.
Giza piramit.
Siz yüksek sesle konuşun. İbo, Doruk.
Giza piramitleri dedim. İsmi Giza'ymış.
Hep Giza, evet. Giza piramitlerinde evet geldik. Ne derdin vardı da evinden çıktın? Ha? Ya Resulallah'ım ya. Evet. <clears throat> Kameramız var. <laughs> Benim infolar. Kamera. Ve tek başımıza geliyoruz.
Eren daha oyun başlamadı lan.
Hareket. Hadi bakalım. Şuradan gireceğim sanırsam.
O ne lan?
Tövbe tövbe. <gasps>
Bismillah.
Bir şeyler diyor aşağıda. Orası çok önemli <laughs> değil. İşte geldik. Tövbe yarabbi, bu ne ya? Çok korkunç. Şurada bir şey mi var?
Hayır, daha bir şey görmedik ha. Kasayı açsaydık.
Şu an oyun save.
Kasa açılmıyor.
Yok, hiçbir şey dokunmadım. Neredeyim lan ben? Ne yazıyor burada? Ay bende de yok yok sayıl yani vardı yok gibi de.
Ölüm tehlikesi. Evet abla.
<laughs>
Klostrofobiniz varsa girmeyin diyor işte ya boş.
Allah kahretsin. Şu an çok gerginim.
Arkama bakayım. Ha tamam, fotoğraf çekmek için sağ tıkı kullanabilirsin diyor. Bu ne? Bu çekilmeyecekmiş. Seni çektim kral. Halis Can Polat gibi hissediyorum kendimi şu an. Tövbe tövbe. Kesin bir şey olacak. Daha fazla ışığa ihtiyacım var dedi. Daha fazla... Ah, ah kırmızı yanıyor. Hı. Aha. Çalıştıran zil. Evet ya, mekan cennet olsun. Gidiyorum.
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
Ananı sikeyim. Beklemediğim yerden geldi ya gerizekalı. <laughs> Hepiniz sıçradınız değil mi? Ağzına sıçtım senin. Abi nasıl korktum ya diye boğazdan bir de bağırdım. Allah belanızı versin. Bu niye burada? Çektim. <laughs> Gülüyordum, bir anda yüzüm düştü.
Sol tarafında portre var ya. Ben yayından geç geldim.
Sen çok korkunç duruyorsun. Benim fotoğraf makinesinin şeyi dolacak alanı. <laughs> Aa. Tamam. Çektik. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Hadi bakalım. Nere açıldı? Ha bura. Siz de çekeyim. Bakın Dobermanlar. Ah! Çok korkuyorum. Allah'ım çok... Ne?
Ne? Ne? Ne? Ne?
Dalga mı geçiyorsun kral?
Öldün mü lan, ne oldu?
Direkt sönüyor.
Evet.
Bir bulmaca var orada ben
Dayı bir kalk da bir yardım et. Ha buraya gidince sönüyor. Ha dur. Dur bakayım be.
Anladım.
Buradan gitmeyeceğiz deme. Oo zeka. Ne yapacağım?
Oradan gideceksin.
Zıplayarak geçeyim. Aha. Yeah, ben buldum. Ananı. Ananı avradını senin. Tüm silahını. Şunu da alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Köpekler bana bak, ben gitmem. Ben oynamam. Ben oynamam. Ben oynamam. Şu bana bakıyor. Niye bana bakıyor bu? Ne yapacağım ya? Ne oluyor lan?
Git oradan.
Nasıl gideyim?
Git.
Şu şeyden mi gideceğim?
Ben o köpeklerin baktığı yerden gitsen abla.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü. Ne oldu yani?
Yok, kafaları döndü sadece.
Şşş. Küçük küçük. Bak bakayım buraya. Gel.
Dayı birden döner de altımıza eder şurada uğraşma köpeklerle ya.
Tek problemi mi sizce?
<laughs>
Abo. Köpekler ikisi de oraya bakıyor.
Köpeği boş versen bence abla.
Ben tekrar bu karambole girmeli miyim?
Daha sonra evet. Belki başka bir yerler açılmıştır.
Aha. Psst, arkamdan biri gelirse çığlığı bas. Aha. Ne yazıyor burada? Ne yapıyorum ben? Niye girdim ki? Niye girdim ki? Niye girdim ki?
Ha, şeyden bul, delikten bul, delik.
Bir tek... Ne oluyor? Eşhedü bismillahirrahmanirrahim. Ben girmem.
Dayı o anahtardan bulman lazım.
İbo, ben buraya nasıl gireyim şimdi?
Yapacak bir şey yok.
Oyun çok kötüymüş ya. Ben bir daha korku oyunu oynamayacağım.
Götüm götüm gireceksin.
Dın dın. Sizden mi ya? Sadece bu oyun hadi ya. Üf. Queen Tomb buradaymış. Merhaba Queen Tomb. Ya adamın kraliçeyi... Ne? Ne oluyor be? Queen Tomb. Vallahi uyandırırım kraliçeyi. Bak mumyayı kaldırırım. Bir şey geliyor. Ben çıkmam ki. <gasps> Tamam. Sıkıntı ne? Bu odayı açtık güzel. Bir şey söyleyeceğim. Ben bu oyunda çok gerildim. Çıkmak istiyorum. Çıkabilir miyim?
Yok.
<laughs>
Aha. My name is Henrik. Evet. 1922'deyiz. Bu notu sana bırakıp bu notu sana bırakıyorum. Kim bulursa bu notu sana bırakıyorum. İşte bu şey neydi? Piramitlerle alakalı gerçekleri ortaya çıkarabilmek için buraya geldim.
Evet.
İşte The Queen's ya bir şeylerin burada bir şeylerin canlı olduğunu düşünüyorum. Kraliçenin ruhu çok yakın, çok diyor. Sana daha çok not bırakacağım seni hani yönlendirebilmek için. Eğer daha fazla hayatta kalırsam yazmışım, yazarım. Ama şimdi koşmam gerekiyor. Hava soğudu. Yemin ederim onu duyabiliyorum. Onu duyuyorum. Evet, arkamızda büyük ihtimal. Teyze. The Queen.
Queen'de koş.
<gasps> Merhaba, selam. Koşacak mıyım? Gel gel.
Git. Git.
Koş diyor sanırım. Run Selen, run.
Hayır ya. İnmem inmem. No no. İnmem deyip inişim. Oo ben kaçar hadi eyvallah. <laughs> Şaka şaka. Geldim. Aa. Çekemiyorum.
Mezar odasına girdin, ayva yedik.
Ya ben girmek istemedim ya. Ya Queen ben istemedim. Lanet olası. Çekiyorum. Çektim. 3'ten geriye sayıyorum. Tamam ya. Of. Arkadaşlar. Kazamız mübarek olsun. Bura nere? Ne oluyor? Neredeyim? Aa! Kulağım. Orada bir çok yüksek bir ses var. Ne yapacağım? O sese ben dayanamam deyip ya bence o sese dayanamıyorum deyip çıkalım.
Sese git.
Aa bu bana dönük değildi. Aa öyleydi ya, ben ne güzel uyduruyorum. O pencereden geçebiliyor muyum?
Geçebiliyor musun?
<gasps> O ne?
Geçebilirsin mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Sonuç olarak çektim. Video çek, story at. Tamam çektim işte.
Sen Instagram atarsın. Instagram'a at abla şimdi.
Ben Instagram'ı paylaşıp geliyorum. Girecek miyim o pencereden?
Girmeye çalış.
Giremiyorum. Giriliyor mu? Ben kaçar. Bismillah. Kayıt al. Aa. Bu ne? Ananı avradını senin. Aa not. Evet. Hı.
Ama Raduman is here. Okay. Ne? Dokunma gerizekalı, lütfen dokunma. Sen de gerizekalı aptal gerizekalı bok. Lütfen yapma. Allah'ım ben bakamam, ben bakamam, ben bakamam, ben bakamam. Özür dilerim abla, ben aptalım. Gel öldür beni lütfen. Git git git.
İyi bok yedin, açtım onu.
Özür dilerim. Kocasını mı aç?
Evet.
Kocasını uyandırdım. Sesler çok gerçekçi kullanılmış.
Evet. Kocasıyla devam etsin o. Abla biz aradan fıtalım.
Gel kız gel, kocanı kaldırdım gel. Niye bağırıyor bu? Gitmeli miyim yanına? Gel bir iki dakika bir sigara yak, sakinleş.
Git.
<gasps> Kayboldu adam. Anam. Ne yaptık adama, ne yaptık? Çek çek, hepsi kayıt altın.
Ses görüntü canlı yayına gidiyor.
Ne oldu ya şu an?
Baba öldük baba.
Asker. Where am I right now? Aa, önce geri dön. Aa. Okey. Aa. Benim her şeyi çekme şeyi. Bura çıktı. E tekrar açayım. Bunları çekelim ya. Şimdi ne olmuş olabilir bu odada yani? Bize ne işaret ediyor olabilir? He. Tamam. Aa, yazı varmış. Allah belanı. If you reading. Bunu okuyorsan. Aa. Arkadaşlar
Onun fotoğrafını çektin mi abla?
Ne bakıyorsunuz lan bana? Kraliçe mi geldi?
Sensin işte abla. Git.
Tipleriniz. Ay. Aa, çıkış yolunu buldum. Hadi eve gidelim.
Aynen aynen. Aynen.
Ha ha, ev ev. Az kaldı ev, beklesen abla.
Neredeyim ben lan?
Aranızda giden var mı?
Bibloyu almadan çekmeye çalış abla. Kafasını melek kanadına kadar almaya çalış. Yukarı kaldır kamerayı. Az daha kaldır.
Hiçbir türlü çekilmiyor diyorum. Teyze kalk. Çok kötü bir şey olacak şu an. Ben.
Uzaktan çek. Heh.
Aa!
Ya babaannem yazmış.
Mum kız bu niye böyle burada bu böyle? <laughs> Ne? İyi misin? Şşş. Kız senden korkuyoruz be. Sabahtan beri. Ben gidiyorum.
Git git. Allah'tan delay var da aynı korkuyu ben alamıyorum ya.
Ne yapacağım? Geri mi gideceğim? Gidiyorum ben. Gerizekalı ya. Şşş. Ses yapmayın oğlum. Burada cenaze var ya. Ne yapayım yani şu an? Ha bura kırıldı. Okey okey. Ananı avradına. Speedrun sevmem. Speedrun sevmem. Speedrun sevmiyorum. Sevmiyorum. Bana ne? <gasps> Düz git Selen. Selen sola dön. Yapabilirsin Selen. Yaparsın. Sen bu böyle oyunları oynadın. Sen de kırıl kırıl kırıl. Kırılmadın. Adamla kadın geliyor. Tövbe estağfurullah. Aşkınızı yaşayın beni bırakın. Aşkınızı yaşayın beni bırakın.
Tamam dua et abla, dua et. Çok dua etme.
Duymuyorum ki Doruk. İyi ki yüksek sesle konuş dedim ya.
Dua etti.
Dua et. Tamam.
Dua edecektin aşağısı açılacaktı. Oho.
Gene geldik bu zokkum yere. Ha okey, burada bir parça bulduk. Dur dur. O parçayı nerede bulmuştuk?
Hah şura. Hadi bakalım. Dur. Aa, çıkış yolu wow dedik şu an.
Evet arkadaşlar, cümleten iyi akşamlar, iyi geceler.
Kesin.
Oyunumuzun sonuna gelmiştik.
Gerçekten buradan canlı ayrıldığıma inanamıyorum. Dedi ki kesin bir bok çıkacak. Aynen. Oo.
Abla yukarı bak.
Bu ne ya? Aa, Amenti dünyasında tamamen tıkılı kaldım. Allah kahretsin.
Ne oldu şimdi? Tıkılı kaldı. Böyle böyle
<laughs> Burada balkonda takılacağız.
Bizi alın bari.
Ya kaçırdım mı? Bir şey olmadı, boş ver. Hadi biz de alın. Ha? Uzaylılar geldi, evet. Evet, demek ki buradan ne anlıyoruz? Piramitleri uzaylılar yapmış.
Bir daha korku oyunu oynamayacağız.
Atladım. Bir şey söyleyeceğim. Ben oyunu çok beğendim. Beğendim. <laughs> Yusuf Güney. Oyunun yapımcısı.
According to recent reports, American photographer Ethan Carter, famous for exploring and capturing images in terrifying locations, has illegally entered the ancient tomb of Rudamon beneath the Great Pyramids of Egypt.
Dark Phobia.
Carter, famous for exploring and capturing images in terrifying locations, has illegally entered the ancient tomb of Rudamon beneath the Great Pyramids of Egypt.
Bence çok saçma bir oyun.
Unfortunately, Carter has not returned, and all attempts to locate him have failed. This isn't the first disappearance linked to the tomb.
Bir tane gazeteci,
Years earlier, renowned historian Henry Caldwell also entered Rudamon's resting place alone and was never
fotoğrafçı haber alınamıyormuş.
Biziz işte.
seen again. Some places are cursed, and those who enter may never leave.
Evet Eren abi çok güzel bir şey söyledi abla.
Ay evet, ben hemen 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 hemen.
To be continued mu? Devam edecek diyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Ament 2 çıkacak.
Bu arada ben beğendim. Siz belki ben oynadığım için <laughs> beğenmemiş olabilir misiniz? Çünkü oynama süresi tam 2 saat ama benim şu an. Bir şey olur mu?
Et bakalım.